Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki O haddi aşanları sevmez. Araf Suresi. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh şöyle diyor. Bir gün Resulullah aleyhisselam ile beraberdik. Bir vadiye vardığımızda tekbir ve tehlil getirdik. Seslerimiz fazla yükseldi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey insanlar! Kendinize gelin ve kendinize acıyın. Sizler sağır veya burada olmayan birine yalvarmıyorsunuz. Şüphesiz ki sizler her şeyi işiten ve size çok yakın olan Allah'a dua ediyorsunuz. Dua, sıkıntıların giderilmesinde ve maksatlara ulaşmada en kuvvetli sebeptir. Fakat bazen duanın eseri ve tesiri görülmez. Bunun bazı sebepleri vardır ki şöyledir. Duanın kendisinde kabul olunmasını engelleyecek bir zafiyet vardır. Allahu Teala'nın kabul etmeyeceği, içinde zulüm ve düşmanlık bulunan bir dua gibi. Dua edenin kalbi zayıftır. Dua ederken tam anlamıyla Allahu Teala'ya yönelmemiş, dua ederken kalbini toparlamamıştır. Duanın kabul edilmemesine neden olan bir mani vardır. Dua edenin haram yemiş olması, zulüm etmesi, günah kirlerinin kalbi karartması, gaflet halinde olması, boş arzular peşinde olma gibi nedenler duanın kabul edilmesine mani teşkil eder. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta şöyle buyurmuştur. Şunu iyi biliniz ki Allahu Teala gafil bir kalple yapılan duayı kabul etmez. Hasan-ı Basri, Allah ondan razı olsun, şöyle diyor. Önceleri kişi Kur'an'ın tümünü kalbinde toplayıp ezberliyor. Komşusu bunu hissetmiyordu. Yine kişi çokça fıkıh bilgisi elde ediyor, insanlar onu hissetmiyorlardı. Yine kişi yanında ziyaretçiler bulunduğu halde evinde uzun uzun namaz kılıyor fakat misafirler bunu hissetmiyorlardı. Biz öyle insanlara kavuştuk ki onların yeryüzünde gizli olarak yapabilecekleri bir ameli açıkça yaptıkları asla görülmezdi.
Müslümanlar kendilerini telef edercesine dua ederler fakat sesleri duyulmazdı. Sadece bir fısıltı duyulurdu. Çünkü Allahu Teala Rabbinize yalvararak ve gizlice dua edin buyurmuştur. Yine Allahu Teala yaptığı amelden razı olduğu Zekeriya peygamberi zikrederken bir zaman Zekeriya Rabbine gizlice niyaz etmişti buyurmuştur. Bilesiniz ki o haddi aşanları sevmez. Yani Allahu Teala gerek dua hususunda gerekse diğer işlerde haddi aşanları sevmez. Allahu Teala bu hususta uyarıda bulunmasının nedeni şudur. Dua eden kişinin layık olmadığı, peygamberlik rütbesi, göklere yükselmek gibi şeyleri istemesi doğru değildir. Bazılarına göre ayette bahsedilen haddi aşmaktan maksat, dua ederken sesini yükseltmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İleride yaptığı dualarda aşırı giden bir topluluk ortaya çıkacaktır. Halbuki kişiye Allah'ım senden cenneti ve gerek kavli gerekse ameli olarak beni ona yaklaştıracak işleri yapmayı istiyorum. Allah'ım cehennemden ve gerek kavli gerekse ameli olarak beni ona yaklaştıracak işleri yapmaktan sana sığınıyorum. Daha sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilesiniz ki o haddi aşanları sevmez ayetini okudu. Mevlana Hazretleri Mesnevisinde şu hikayeyi anlatır. Bir yılancı efsunlarla yılan tutmak için dağlık yerlere gitti. Arayan ister yavaş gitsin, ister hızlı. Nihayet aradığını bulur. İki elini de aramaktan çekme. Aramak yolda en iyi bir kılavuzdur. İnsan geçim için, rahatlık için yılan arar. Gamdan kurtulmak için gam yiyip durur. O da karda kışta dağları dönüp dolaşmakta, iri bir yılan arayıp durmaktaydı. Derken bir dağda iri bir ölü yılan gördü. Şeklinden bile gönlü korkuyla doldu. Yılancı o şiddetli kış mevsiminde yılan ararken o koskoca ölü ejderhayı gördü. Yılancı halkı hayretlere düşürmek için o yılanı aldı. İşte sana halkın bilgisizliği. İnsan bir dağa benzer. Dağ nasıl aldanır? Nasıl olur da bir yılana hayran olur? Zavallı Ademoğlu kendisini tanımadı, bilmedi. Fazilet makamından gelip bu noksan alemine düşüverdi. İnsan kendisini ucuza sattı. Atlas da kendini bir hırkaya yamadı.
Yüz binlerce yılan ve dağ ona hayranken o niçin hayretlere düştü. Yılan sevdasına kapıldı. Yılancı o ejderhayı aldı, halkı hayrete düşürmek için Bağdat'a getirdi. Birkaç kuruş kazanmak için o çadır direği gibi ejderhayı çekip sürükledi. Ölü bir ejderha getirdim. Avlamak için ne zahmetler çektim diyordu. O ejderhayı ölü sanıyordu. Fakat iyi dikkat etmemişti. Çünkü ejderha diriydi. Kıştan, soğuktan donmuş, kaskatı kesilmişti. Diriydi ama ölü gibi görünüyordu. Alemde donmuştur da adı cemat, cansız olmuştur. Üstadım, camit, donmuş, cansız demektir. Mahşer güneşi doğuncaya kadar sabret de alem cisminin hareketini gör. Musa'nın elinde asa yılan oldu ya, bütün alemi de buna kıyas et. Yılancı o yılanı yüzlerce zahmetle çeke çeke Bağdat'a kadar geldi. O maceracı adam çarşıda bir hengamedir koparmak için yılanı şat kıyısına koydu. Bağdat şehrinde bir gürültüdür koptu. Bir yılancı ejderha getirmiş, görülmemiş kocaman bir şey, nasıl da avlamış diye yüz binlerce ahmak adam toplandı. Ahmaklıklarından onlar da yılancı gibi yılana avlandılar. Onlar yılanı görmek için bekleşiyorlardı. Yılancı da etraftaki halk tamamıyla toplansın diye bekliyordu. Halk iyice toplansın da elime geçecek para çok olsun diyordu. Yüz binlerce meraklı ahmak toplandı, sık sık halka oldular. İzdihamdan erkeğin kadından haberi yoktu. Kıyamet günü gibi herkes birbirlerine girmişti. Yılancı yılanı sardığı gibi kımıldattıkça halk onu görmek için parmaklarının ucuna basıp boyunlarını uzatıyordu. Ejderha karakıştan donmuştu. Yüz çeşit kilim ve örtünün altındaydı. Yılancı ihtiyatı elden bırakmamış, onu kalın iplerle bağlamıştı. Fakat halkın toplanmasını beklerken epeyce bir zaman geçmiş, Irak güneşi yılanın üstüne vurmuştu. Güneş onu epeyce ısıtınca bedenindeki soğukluk, uyuşukluk sıyrılıp gitmişti. O müddet zarfında ölü bir halde bulunan ejderha dirildi. Kımıldamaya başladı.
Ölü yılanın kımıldadığını gören halkın hayreti bir iken yüz bin oldu. Şaşkınlıklarından bağırışarak hep birden kaçışmaya başladılar. Ejderha halkın gürültüsü arasında çatır çatır bağlarını koparmaya başladı. Bağlarını koparıp kilimin altından sıyrılınca bir de ne görsünler? Aslan gibi kükreyen çirkin ejderha. Kaçarken halk birbirini çiğnedi. Hezimette birçok kişi ayak altında kalıp öldüler. Ölülerden yüzlerce yığın oldu. Yılancı ben meğerse dağdan, ovadan ne getirmişim diye korkusundan yerinde kaskatı kaldı. Kaçamadı. O kör koyun kurdu uyandırdı. Cahilce Azrail'in yanına kendi ayağıyla gitti. Ejderha o ahmağı bir lokma ediverdi. Haccaca kan dökmekten kolay ne var? Ejderha yılancıyı yuttuktan sonra bir direğe sarılıp kendisini sıkarak karnındaki adamın kemiklerini çatır çatır kırdı. Ey insanoğlu! Senin nefsinde bir ejderhadır. O nasıl olur da ölüdür. Ölmüş görünse bile ölmemiştir. Günah işlemek için eline fırsat geçmediğinden ötürü gamdan uyuşmuş bir halde donmuş gibi beklemektedir. Nefis güçlense, fırsat bulsa, Firavun'un eline geçenler onun da eline geçse neler yapmaz.